Evet arkadaşlar, biraz esneyerek girdim ama kusura bakmayın. Bugün arkadaşlar sizlerle Sem günlüklerinin yeni bölümünde beraberiz arkadaşlar. Bir şeyi fark ettim. Yukarıdaki sandıkların rengi değişmiş. Yılbaşı yaklaşıyor diye galiba. Bakın böyle olmuş. Normal sandıklar falan böyle renkli olmuş. Teklileri galiba kırmızı şekilde, aynen güzel. Neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir maden yapacağız. Şimdi ben hazırlığımı yapacağım. Direkt madene gideceğim. Sizlerden şöyle bir şey duydum. Bununla ilgili yorumlara fikrinizi bekliyorum, doğru mu diye. Doğrudur yani, böyle bir şey yazıyorsanız siz bana yalan söylemezsiniz genelde. Kesinlikle böyle bir şey vardır. Ama benim tuhafıma gitmiş. Şimdi kazmayı kazmayla yapıyoruz abi. Bana böyle bir şey söylemiştiniz. Daha iyi oluyor demiştiniz. Hani normal replerseniz 4 tane gidiyor. Kazmayla replerseniz daha az gidiyor demiştiniz. Bu arada benim kazmam nerede abi? Şey yani bir tane serinin en başında yaptığım bir kazma vardı ya bir tane. Benim o kazmam durmuyor mu gerçekten? Chest'te mi? Chest'tedir muhtemelen ya. Bir yerde olması lazım. Aynen chest'teymiş. Neyse arkadaşlar, onu şimdi denemeyeceğiz de yanımıza alacağız. Şu kazmanın canı birazcık daha azaldı, oynayacağız. Şimdi ben hazırlığımı yapayım arkadaşlar. Maden yapmaya başlayayım gidip. Arkadaşlar Astra'ya maden yapmaya başlamadan önce şu depocu işini halletmek istiyorum. Çok söylemişsiniz abi şifre koyman gerekiyor diye ama gördüğünüz gibi depo bug'daydı yani. Çünkü ben şifresiz kullanıyorum depocu. Hiçbir zaman önceki hesabımda hiç şifre koymadım. Bakın şu anda bug düzelmiş. Direkt depocuya tıkladığımız zaman açılıyor yani. Şifreyle bir alakası yok bu muhabbetin. Neyse arkadaşlar, depocudaki olayımız çok basit. Şimdilik hemen yapalım. Chest'imizdeki tüm demirleri ve şu 80 kinası alıyoruz abi. Depocuya şimdi demirlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Bu 80 kinası da buraya koyuyoruz. Bunu arkadaşlar hiçbir zaman unutmuyoruz. Yani unutmamamız için zaten bu 80 kinas itemi var. Buradaki itemlerin hepsini 80 kinastan yukarıdayken sadece alırız. Yani 80 kinası attık. Bunu hafızamızda yer ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir yatırımımız var. Fakat bu minicik bir yatırım. Bunu büyüteceğiz ilerleyen zamanlarda, fark edeceksiniz. Şu anlarda gördüğünüz gibi demir piyasası düşüyor. Hani şu an satarsak zarar ederiz. Şu an satmıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bir maden yapmaya gidiyorum. Astra'da yapacağım madenimi. Bu saatlerde Astra boş oluyor. Saat sabah 7.20'si, 25'i, sesinden de belki anlarsınız. Tuhaf çıkıyor olabilir sesim. Neyse ben şöyle bir uzun bir maden yapayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar direkt maden yapayım diye başladım da görevleri yapmak da lazım. Görevleri açalım. Görevleri açalım çünkü o sırada maden görevimizi yapmış oluruz. 64 tane kömür getir görevimiz var. Bunu yaparız. Bugünkü maden görevimiz kolay gelmiş. Hani 34 tane kömür var şu an envanterimde. 64 adet koyu meşe odunu kırı da açalım. Balık tut. Yine 15 tane balık tut var. Bunu da yaparız. Sıkıntı yok. Şunu değiştirelim abi. 3 adet gaz öldür. Bunu bilmiyorum. Zor ama belki bir denemeye çalışırız. Vaktimiz kalırsa. Vaktimiz kalmazsa denemeyiz. Şimdi madenimi kaldığım yerden devam edeyim. Kömürleri de hatta şuradan kırarsam aslında kömürleri direkt bir yapayım ya. Bir dakika hiç aradan, hemen aradan çıkaralım kömür. 64 tane kömür getiri. 59, 60, 64 görevden Madenci görevini yaptık arkadaşlar. Bugünkü madenci görevi kolaydı. Madenimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugün bayağı bir maden yapacağım çünkü birazcık paramız 44K, birazcık para kasmak istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar kazmamın canı bayağı bir azaldı. Şöyle madenlerimi atayım. Şu andezitleri de bilerek kastım. Andezitleri de atayım. Andezitleri kullanıyorum yapı yaparken biliyorsunuz. Şöyle madenlerimi karşı tarafa atayım. Örsümü ve şu yedek kazmayı alayım. Şu dediğiniz olayı bir yapalım. Kazmayı kazmayla replersen daha az. Evet, 17 level gidecek. Gerçekten de normalde bunu full replemeyi denesem 4 elmasım gidebilirdi. Fakat böyle olunca 3 elmasım gitmiş oluyor. Oyuna ilk aldığımız kazmayı da bu şekilde değerlendirmiş olduk. İşimize yaramış oldu. Güzel oldu bence. Şimdi şu üzerimdeki fazlalıkları madene atayım. Maden çok verimli geçmiyor açıkçası. Çok fazla düşündüğüm kadar şey çıkmasa da devam edelim. Daha var vaktimiz. Daha birazcık daha maden yapmayı düşünüyorum. İnşallah daha fazla elmas zümrüt bulurum madenden.
Evet arkadaşlar, 30-35 dakika yakın maden yaptım. Bugün madende şanssızlık ya. Bugün bereketli bir maden geçiremedik. Orada birkaç bölümdür söyledim. Şöyle bir deli gibi bir maden yapalım, bir iyi bir para kasalım cümlesini böyle karşılayacak bir seviyede maden yapmadık açıkçası. Birazcık yani şanssızlık. Çok fazla elmas, zümrüt ve altın bulamadık. Onun yerine hep demir bulduk. Bir bakacağım şimdi ne kadar kastık, ne yaptık, neyimiz, ne var ne yok bir bakacağım şimdi burada bir kontrol edeceğiz şimdi maden durumumuzu. Aa, burada ha yok, hiçbir şey yokmuş. Şimdi. Üzerimde çok fazla yine benim gereksiz blok vardır. Şimdi ben şu blokları bir atayım abi şuraya. Şu blokların hepsini şuraya bir atalım, normal blokları. Şu andezitleri ayır abi. Andezitler kullanılacak. Andezitler ayrı kalsın. Andezitler ayrı kalsın, lazım olacak. Şu çakmak taşını at buraya. Şu gereksiz blokları at. Şimdi andezitleri al. Redstone'ları blok yapalım. Redstone'ları blok yapmayı unutmuşum geçen sefer. Redstone'ları bir blok yapalım, aradan çıkaralım. Ama onları blok yapmadan önce şunları bir pişirmeye başlayalım biz ya. Vakit geçerken pişsin bunlar da. Şu demiri de altın da onlar bir pişmeye başlasın, güzel olur. Şöyle altını atalım, demiri atalım. Bunlar pişmeye başlasın. Bunlar ne kadar pişerse o kadar güzel olur. Bunların kömürleri de yeteri kadar var. Hemen altın yapalım abi şuradaki redstone'larımızı. 9 tane vardır herhalde. Şu şekilde dizeceğim hepsini. 1, 2, son bir tane daha. Şu kalanları da hemen şöyle hızlı hızlı. Hemen şöyle hızlı hızlı. Hemen şöyle hallettim. Şuradakileri de alayım hemen. Onları da ekleyelim. Zaten istersek bir daha bunu sanırsam böyle koyup şey yapabiliyoruz değil mi? Geri alabiliyoruz. Aynen, zaten redstone lazım olursa da alırız yani geri.
Şu an hepsini abi blok haline getirdik. At buraya, tamamdır. Şimdi burada kömürdü, carttı, curttu bir şeyler var. Kömürleri de atalım abi. Lapisleri de ver, kömürleri de ver. Hepsini versen bana. Heh. Kömürleri de at buraya. Çok yer kaplarsa buraya çeviririz. Elmasımız bayağı var. Zümrüt 2 tanecik çıkmış sadece. Lapisleri, burada ne kadar lapis var? Buradaki lapis yeter. Biz buraya bir stack daha atalım. Geri kalanını blok yapalım lapislerin. Yani lapisleri de blok halinde satabiliyorsak satarız. Normal satmak yerine. Tüccara koyarız yani, ucuzdan giderse gider. Para paradır, yapacak bir şey yok yani. Para paradır. Yani bize 50K yakın falan para kastık benim tahminimce. Hani niye öyle diyorum? Göstereceğim şimdi. Demirlerden hani bütün yaptığımız madeni az önce pişirmeye koyduk. İşte 30 altın, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stack falan da demir, yani bayağı az arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben o esnada alt katın şu duvarlarını falan ayarlayacağım demiştim ya. Şu alt katın duvarlarını falan ayarlayayım arkadaşlar ben de o esnada. Oradan sonra devam edelim tekrar. Arkadaşlar bir de bugün ben normalde uykucu bir insanımdır. Sırf bugünkü videoyu yetiştireyim diye sabah 7'de kalktım. Sağdan da görmüşsünüzdür. 7.15'te falan başladım maden yapmaya. Dedim 7'de kalkayım, 8-9'a kadar editlerim, 10-11 gibi koysam 12'ye video yetişir. Normalde asla böyle bir şey yapmam yani, seriyi sevdiğiniz için yaptım ama ondan demiyorum, şu yüzden diyorum. Abi sesim falan böyle bir tuhaf uyuşuk geliyorsa arkadaşlar yeni uyandığımdan olabilir. Yani mazur görün ama vay be Ahmet abim kalkmış bizim için erkenden video çekiyor diyorsanız da bir like tuşuna basabilirsiniz. Abone ol butonuna basarak da arkadaşlar yine bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve zaten yakında arkadaşlar abone sayımız nasıl desem 6000'e ulaşacak arkadaşlar. Onun için mutluyum. Umarım sizin de desteklerinizle birlikte daha da büyüyeceğiz. Şimdi şu duvarları yapmaya başlayalım. Yeteri kadar malzeme var elimizde. Şu boşları bırakır mısın bir kardeşim? Şu taş tuğladan ve cilalandırıcıdan yapacağız. Bana cilalandırıcıda taş tuğla ver. Karıştı envanterine, neyse sıkıntı yok, halledeceğiz. Duvarları yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, aşağıya hallettim. Duvarlarını falan hallettim. Güzelce görünüyor. Burada pişen başka taşlar vardı. Bunları da hemen iptal edelim. Şunların hepsinin pişmesine gerek yok. Piştiği kadar iyi. Elimde kalan fazla taşları satmayacağım. Çünkü aşağıda başka katlar da inşa edeceğim ilerleyen zamanlarda. Orada lazım olacak arkadaşlar. Şimdilik şöyle her şeyi atalım. Satacaklarımızı bir satalım gidelim. Şimdi demirlerimizin hepsini değil. Şimdi 32 tane demir bırakalım geriye. Elmaslarımızdan 5 tane bırakalım. Zümrüt satalım, lapisi, kızıltaşı ve altını. Şu şekilde gidelim abi. Elimizdeki her şeyi satalım. Şu çakmak taşı tabi bu tarafta dursun. Şu redstone bloğunu da alalım. Yani çok fazla şeyimiz yok. Bu kadarını satacağız mecburen. Arkadaşımızla da birazcık konuşmuştum ben az önce. Video esnasında da olsa şöyle sileyim de çok şey olmasın. Spam falan yapar belki. Sıkıntı yok. En azından durduk yere zorla para gönderen bir arkadaşımız falan değil diğerleri gibi bir kontrol edelim de. Aynen. En son gelen parayı göndermiştik galiba. Şimdi bunları bir satışa koyuyoruz. Biraz ucuza da olmuş olsa satışa koyuyoruz. Yani bugün yaptığım maden düşünümden daha kötü oldu arkadaşlar. Daha iyi bir maden yaparız sanıyordum. 76'dan ekleyelim. Tüccar ekle 76.1 hepsi diyelim. Altını da ekleyelim abi hemen. Altın 279'da. 279. Oh, 7279 ile 2279. Hemen iki tanecik zümrütümüz var. Onları da ekleyelim abi. Zümrütün fiyatı 727 şu anda. İyi yani 1.5K işte. 727'den koyalım abi. 41 tane elmasımız var. Buradan gelirse güzel para gelir. 313'ten. 312 olsun hadi. 312'den elmasları da koyalım. Lacivert taş bloğu ve kızıl taş bloklarımızdan birazcık para gelecektir. Lacivert taş bloğunun siteyi 2.8K ise 1.5K falan gelir. Birim fiyatını 45'ten koymuşlar. 44.9 yapalım biz de. 44.9. Kızıltaş bloğunun da 49.4 bir tanesi, 49.3 yapabiliriz biz de. Satışa koyduk yaptığımız madende çok para gelmeyecek. Düşündüğümden iyi bir maden macerası geçirmedik. Çok iyi bir maden geçirseydik, gelen paralar böyle 200K'ya yaklaşsaydı birazcık daha yatırım yapacaktım ama şu an hesapta birazcık daha para tutmak iyi olur. Yanımda balta var mı? Var. Şimdilik arkadaşlar sancağa falan gidelim. Başka dünyalara gitmeye çalışalım. Elimden geldiği kadar görev yapacağım. Odun görevimiz vardı. Odun görevimizin ne olduğuna bakalım. Ya Velena'da çünkü etrafta hiç ağaç yok biliyorsunuz. Odun görevimiz 100 koyu meşe, 64 tane koyu meşe odunu kır.
Şimdi koyu meşe hangisi oluyor abi? Koyu meşenin hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Normal şunun yanındakiler meşe oluyordu galiba. Bu koyu meşe böyle mantar ağaçları çıkıyordu aralarında. O mu oluyordu ya doğru hatırlıyorsam? Bu ne oğlum, burada bir sürü ağaç kırıldı. Bunları ben mi kırmıştım? Bir sürü ağaç kırılmış. Yani şunu bir kıracağım, koyu meşe mi diye kontrol edeceğim. Şu bildiğimiz normal ağaç var ya. O eğer koyu meşe değilse birazcık gezmem gerekecek. Elmaslarımız satılıyor bu esnada, çok iyi. Bu koyu meşe değil abi ya. Bu bildiğimiz meşe ya, ben eminim. Aynen bu bildiğimiz meşe. Bunu görevden saymaz. Birazcık gezeyim ben arkadaşlar. Koyu meşe olduğunu arayayım o zaman. Bunlar olabilir. Bunlar koyu meşe olabilir. Bunlar bir koyu renkli zaten. Eğer koyu meşe bunlarsa görevi kolay bir şekilde hallederiz. Yok abi bunlar ladin odunu ya. Bunlar da değil ya. Benim tahmin ettiğim ya böyle dörtlü dörtlü büyüyen ağaçlar var ya arkadaşlar. Onlar ya yüksek ihtimalle. Neyse arayacağız bulacağız artık. Galiba buldum. Galiba buldum şansıma. Tam bulamazsam yapmasam mı diye düşünüyordum. Ya da bir şekilde fidanını alsam mı tüm ağaç türlerinin lazım oldukça farmların falan filan kafamdan düşünceler geçerken ki mantıklı düşünceler. Bu ağacı buldum. Bu çünkü değil mi? Aynen koyu meşe olduğunu hemen bir kontrol, hemen bir kontrol. Aynen 64 tane bundan kıralım şimdi hızlıca. Şöyle tabii görevi tamamladık. Birazcık da ben de aldım yani çok fazla boşlukta odun kalmasın diye birazcık da kendim aldım. Şuradan bunun da fidanını da aldık. Bu tamamdır. Bu görevi de şöyle hemen tamamlayalım arkadaşlar. Olta görevi geldik lanet olası balık görevlerine. Balık görevleri güzel ama oltamız olmadığı için, yani Zeus oltamız olmadığı için genelde böyle patlıyoruz. İhalede olta satılıyor mu bilmiyorum. İhale olta koyulmuyor diye biliyorum. Koyulan da dedi, koyuluyor da diyenler de oldu bilmiyorum. Neyse ihalede bizi çok ilgilendiren bir şey yok şu anda. Biz o zaman kendi dünyamıza geri dönmeyelim. Oltamız var mı? Oltamız varsa burada tutalım abi. Bizim dünyada şey yok çünkü. Nehir yok çünkü bizim orada. Oltamız varsa burada tutalım. Oltamız var ama ben şey diyorum arkadaşlar. Sancakta benim orada bir bataklık var. Oraya mı gitsem? Batakta mı tutsam? Neyse. Şu gölde tutmaya başlayalım. Bakalım iyi balık gelecek mi? Bir de bazı arkadaşlarımız şey demiş. Hemen onu da söyleyeyim. Balık tut görevinde abi farklı balıklar tutabilirsin. Hepsi normal balık olmak zorunda değil demiş. Ben daha önce yaptığımda normal balık olmadığında saymıyordu. Ona da abi bir lobiye çık gir sayıyor aslında falan tarzı bir yorum gelmiş. Şimdi onu deneyeceğim arkadaşlar. Benim için daha iyi olur diğer balık türlerinde sayarsa eğer.
Aha. Aha şansa bak. Arkadaşlar. Tuttuğum oltaya bakın, yaşasın. Çileden kurtulduk ya. Şöyle oltalarla balık tutma yok. En azından ayartması olan bir olta tuttuk. Denizin şansı olmasa da ayartma var en azından. Bununla devam edelim tutmaya. Çok iyi oldu bu ya. Bu çok iyi oldu. Sevindim valla. Evet arkadaşlar, şu an 15 tane balık tuttum normalde. 9, 10, 15 yapıyor. Bakalım görev nasıl işliyor. Bakın görevde gördüğünüz gibi sadece normal balıkları sayıyor. Bunu yorumlarda konuşmuştuk. Abi böyle olursa lobi çek diyenler olmuş. Bir deneyelim. Olacağını sanmıyorum. Bir deneyelim ama. Hani düzeliyor aslında, onları da sayıyor falan denmiş. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum ya. Normal balıkları sayacak sadece. Aynen arkadaşlar, bakın sadece normal tuttuğum balıkları sayıyor gördüğünüz gibi. Bunu yorumlarda birkaç arkadaşımızla konuşmuştuk. Olsun, böyle nasıl olduğunu da böyle test ederek öğrenmiş olduk şimdi. Bir 6 tane daha balık tuttuğum zaman görevim tamamlanacak. Evet arkadaşlar, görevimizi sanırsam kronometreyi açamıyorum. Sanırsam tamamladık. Şöyle görev yazalım. Bir şeyler de satmışız. Görevimizi tamamladık görüyoruz. Bu görev yapamayacağız. 3 kas çok zor şu anda bu seviyede yapabileceğimiz görevde. 65K paramız var. 20K falan gelmiş. Galiba elmaslar falan satıldı. Şimdi arkadaşlar spam yazalım. Bugünkü görevlerimizi de yaptık. Görevleri yapmak önemli. Görevleri yapın arkadaşlar. Mesleklerimizi geliştirelim oyundaki hesaplardaki. Bu görevler gerçekten önemli yani. Çok aşırı zorlamayanları sizi yapın. Ve bu ağaç görevlerinde mümkünse bulduğunuz ağaçların fidanlarını alın abi. Ben biriktiriyorum. Bir yerden sonra tüm ağaçların fidanları olduğu için ben de görevleri yaparken sürekli işte bone meal alacağım. Ağacı büyüteceğim mesela. Ondan sonra direkt keseceğim. Mesela bakın şurada diğer ağaçların fidanları da var. Bakın şurada meşe fidanı var. Akasya fidanım var. Şimdi diğerinden de getirdim. Bundan da getirdim. Bundan da var artık. Yani lazım oldukça mesela hani buradan halledeceğim yani. Bunun olayı budur yani arkadaşlar. Şunları da diğer fidanları da koyayım. Şu gereksiz tuhaf itemleri de atayım. Kirpi balığını da atayım. Bunları buraya sallayayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Blokları koyacak bir yer var. Odunları da buraya koyayım. Şimdi arkadaşlar ya spamla geri gidiyorum hemen. Niye? Hemen size bir şey göstereceğim. Sonra hemen geleceğim. Arkadaşlar şimdi ben son olarak bu bölümde bir otomatik fırın yapmak istiyorum. Otomatik fırın niye? Alttaki patatesleri falan şimdi biz atacağız fırına. Pişecek. Fırından aldığımızda bize XP gelecek. Hani patates farmından, patatesden gelen para dışında gelen XP'yi de kullanmak istiyoruz. Arkadaşlar Titanium'da şurada bir yer var.
Bakın bu internette sitesinde falan da var Titanium Crafter'ı. Burada arkadaşlar ekstradan titanyuma eklenmiş olan itemlerin nasıl yapılacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Titanyum madeni şu şekilde yapılıyor. Yer altında çıkmıyor. Şimdi buradaki huniyi yapacağız arkadaşlar biz. Bakın. 2 tane redstone, 3 tane de redstone bu şekilde ortaya da sandık. Bu huni yapıyormuş arkadaşlar. Şimdi bu huninin yapımını gördünüz değil mi? Bizim redstone'larımız yeter ya, bizim redstone'umuz vardı. Kenara ayırdığımız redstone'lar yeter bize muhtemelen. Hani bu şekilde huni yapacağım arkadaşlar. Normal demir huni yapmayın. Demiri masraf yapmayın. Yani sakın öyle bir demir huni yapmaya kalkışmayın arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Ben hiç mi ayırmadım kenara? Ayıracaktım. Hiç ayırmamışım arkadaşlar. Gidip o yüzden alacağız bir daha. Şimdi bir daha spawn'a gideceğiz. Hepsi satılmadıysa birazını iptal edelim elimizden satışa koyduğumuz redstone'ların. Hepsi satıldıysa da birazcık redstone alalım. Bu şekilde huni yapmamız gerekiyor çünkü. Ondan sonra arkadaşlar otomatik bir fırın yapacağız. Aşırı tam otomatik yapmayacağım arkadaşlar. Sonra yorumlarda abi şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam muhtemelen birçoğunuz fikirlerinizi söyleyeceksiniz ama o kadar aşırı otomatik yapmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir 30 tanesini iptal edelim. 30 tanesiyle geri dönelim. Hani full otomatik yapmayacağım. Hatta yapayım, yaptıktan sonra göstereyim, daha iyi olur. Arkadaşlar şu anda full aşırı full otomatiğe dönmedi. Hani sadece yukarıdan itemleri attığımda otomatik olarak buralarda pişecek, sonra kendim toplayacağım. Otomatikman çıkmayacak çünkü levelini almak istediğim için kendim topluyorum. Yukarıya normalde buralara böyle yanlamasını arkadaşlar şu şekilde sandıklar atmamız gerekiyor. Fakat sandıkları dip dibe inşa etmek Minecraft'ta mümkün olmadığı için arka arkaya. Gerçi edebiliriz lan, bir deneyelim bakalım. Edebiliriz yani, bir denemek lazım, bir deneyelim bakalım. Olabilir yani, emin de olamadım şimdi. Hemen bir deneme yapıyoruz. Olmuyor, yok. Şöylemesine yok, aralara koyulmuyor. Onları yapmak için arkadaşlar şu aralara da koymamız gerektiği için bu aralara da tuzaklı sandık koyacağız. Fakat onu bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Şu anda bunun bu hali bize yeterli olacaktır. Çünkü yukarıya sandık atmasak da bunların şu ufak envanteri bize yeterli olacaktır. Bunlar ağzına dolacak kadar çok fazla patates kasmıyoruz şu an biz. O yüzden şöyle minik bir tam otomatik olmayan yarı otomatiğe yakın şey bize yeterli olacaktır. Bunun 2-3 level üstü de var. Yani bir yerden sonra otomatik toplayan da var. Yukarıya bir tane sandık koyuyorsun, bu otomatikman dağıtıyor. Aile sistem falan var. Onlara falan da zamanla geçeceğiz. Upgrade edeceğiz arkadaşlar. Bunları bilginiz olsun ilerleyen bölümlerde. Şimdi bu bölümün sonuna gelelim. Patateslerimiz büyümüştür belki. Patatesleri tam büyüdüğünde bir sonraki bölümün başında muhtemelen toplarız. Şeker kamışlarını da onunla beraber toplarız. Arkadaşlar bu bölümde yani görevlerimizi ne yaptık? Biraz madenden paramızı kastık. Burada otomatik fırınımızı falan hazırladık arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Seride çok fazla böyle mob trap, karpuz farmı yap diyen arkadaşlarımızın tavsiyeleri de geliyor. Seriyi izleyen arkadaşlarımızın birçoğu tamamen keyif alıyor, hoşuna gittiği için izliyor. Birçoğu da hani Titanium'u nasıl oynayacağını öğrenmek için falan izliyor ama aranızda şöyle bir topluluk var. Para nasıl kasılır hani onu izlemek için gelenler var arkadaşlar. Hani tamamen full para kasma amaçlı bir şey yapamam ben burada. Çünkü öyle bir şey olsam şu anda maden piyasası çok iyi durumda. Zümrüt çok yüksek abi. Hani fener alırım, sürekli maden kastırır. Yani sürekli fenerli maden yaparım. Başka hiçbir şey yapmam. Ben bu sürede daha çok eğlenmeye, eğlenceli şeyler yapmaya odaklanıyorum arkadaşlar. Çok fazla böyle maden yapayım, onu yapayım. Hani en çok parayı nasıl kasayım odaklanmıyorum. Ama para kasma kısımlarına da odaklanacağız. Zaman zaman hangi para kasma taktiği çok getiriyorsa o taktiğe yöneleceğiz. Ama video esnasında her şeyi yapmak istediğim için çok fazla AFK bırakmam gereken şeylere yönelmeyeceğim arkadaşlar. Kaldı ki onların birçoğunu zaten YouTube'a yazarsanız mob trap nasıl yapılır, işte slime farmı nasıl yapılır, birçok YouTuber var. Benim videolarım da var. Başka güzel kaliteli YouTuber'ların da videoları var. Onlardan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu seride birazcık daha oyunu böyle eğlenceli, keyif alarak oynamaya falan çalışacağız. Ama bu seri çok uzun sürecek gibi gidiyor. Çok uzun bölümler olacak gibi gidiyor. Muhtemelen bahsedilen şeylerin de birçoğunu yapacağız arkadaşlar. Kafamda daha bir sürü şey var. Sizler yine yorumlar kısmına fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Like atarsanız çok güzel olur. Kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. 6000 abone olmak üzereyiz. Belki de siz bu videoyu izlerken olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Titanyum günlüklerinin ilerleyen bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.